Değerli Paramedya TV izleyenleri, herkese iyi akşamlar dileklerimizi sunuyoruz. Bugün belli bir gündemde, belli bir tartışmaların içerisinde size fikirlerimi iletmek istedim. Konu ne? Konu şu, üst üste de tartışılıyor, dile getiriliyor. 2 yıllık borçlanma imkanı varken, hazinenin 2 yıllık borçlanma imkanı varken ve faiz indirimi artık görünüyorken neden hazine 5 ve 10 yıllıklarla borçlanıyor? Şimdi bir düşünceye göre bu borç yönetimindeki bir beceriksizlik veya enflasyon beklentisinde olumlu bir sinyal yakalayamama. Yani şu soru soruluyor. Acaba merkez ve ekonomi yönetimi enflasyonun ciddi anlamda düşeceğine inanmıyorlar mı? Ben katılmıyorum bu görüşe. Yani 5 ve 10 yıllık borçlanmaların yorumunu enflasyon beklentisi üzerine inşa etmek bence meseleye son derece sığ bakmak anlamına gelir iktisadi ve finansal olarak. Niye? Öncelikle şunu söyleyelim. Bu durumun böyle olacağını ve olması gerektiğini Paramedya TV'de özellikle Remzi Özdemir ile yaptığımız yayınlarda aylar aylar öncesinden zaten ifade ettik. Şöyle bir cümle kullanmıştık bir yayınımızda. Faiz indirim döngüsüne geçilmeden eğer bir yabancı gelecekse, ki bu yabancının niteliğini birazdan tekrar ifade edeceğim, gelecekse onlara mal verilmeli dedik. Mal ne? Tahvil. Çünkü adamlar buraya belli bir getiri temin etmek için gelecekler. Şimdi neden böyle? Şunu ifade edelim. Bir kere ülkeye gelecek paranın iki tane çok sağlıklı yolu var. Bunlardan biri ihracat gelirleri. Yani ihracatınız ithalatınızdan fazladır ve ülkeye adeta döviz sokarsınız. Bu Türkiye'de yok. Negatif tasarruf olan ve ithalata bağımlı bir ihracat yapan ülke durumundayız. İkincisi ise doğrudan yatırımlar. Yani ülkenizdeki kaynaklar, iş gücü kalitesi, coğrafi konum ve diğer hususlardan dolayı bu etmenlere bakarak doğrudan yatırım gelir. Yani iş insanları gelir, sermaye gelir. Burada hizmet sektörüne ya da üretim sektörüne giriş yaparlar. Buraya bir sermaye koyarlar. İşte bu iki olgu gerçek anlamda ülkenin Uzun vadeli öngörülebilirliği, kurumsal kalitesi, yani bizim yapısal reform dediğimiz, hukukun üstünlüğü, politik riskin düşüklüğü, sivil hakların mevcudiyeti, mülkiyet hakkının korunması gibi birçok unsura dayalı olarak gelişir. Türkiye için şu anda 10 yıllık, 5 yıllık bir perspektifte yakın vadede doğrudan yatırımın geleceğine ilişkin bir beklenti içerisine maalesef giremiyoruz. Çünkü bir referansımız yok. Ayrıca özelleştirecek bir şeyimiz de elimizde kalmadı ki 2001 krizi sonrasında biliyorsunuz Kemal Derviş'in programının en önemli bacaklarından bir tanesi ki AK Parti de bunu sahiplenmişti. Özelleştirme furyasıydı. Tarihin en ciddi özelleştirme hamlesi yapıldı. Ve bu sayede de aslında döviz girişi ve ülkedeki stabilite korunabildi. Dahası hatırlayacaksınız gene o zamanlar Avrupa Birliği bir referans noktası oluşturuyordu. Avrupa Birliği fasılları ve isteğimiz ortadaydı. Bu da ülkenin öngörülebilirliğiyle ilgili ciddi doğrudan yatırımı cezbediyordu. Peki şu andaki bahsettiğimiz yabancı kim? Çok iyi biliyoruz ki ekonomi yönetiminin dünyanın çeşitli yerlerinde, Londra'da, Amerika'da kapalı kapılar ardında görüştüğü finansal yatırımcılar. Peki finansal yatırımcılar ne amaçlar? Çok basit. Kendi para birimleri cinsinden getiri, kar sağlamaya amaçlar. Ve bu karı sağlarken de açıkçası çok uzun vadeli yaklaşmazlar. İşte bu nedenle bakın doları tutuyoruz. 52 milyar dolar 19 Mart olayından sonra 38'lerden verilmesinin nedeni de bu. Çünkü bıraksaydı merkez dolar yukarı gitseydi gelen yabancı kendi para birimine göre ciddi bir zarar ya da karında azalma yaşayacaktı. İşte biz bu yabancılara adeta diyoruz ki biz sizin kur riskinizi ortadan kaldırıyoruz. Yani TL'de reel değerlenme yaratacağız. Bu yüzden sen gelip benden finansal aracı alıp daha sonra gittiğinde kendi para birimi, bu dolarsa dolar, dolar bazlı ciddi para kazanmış olacaksın diyoruz. O yüzden doları belli bir stabil seviyede tutma gayreti içerisinde oluyoruz. İkincisi ne diyoruz? İkincisi diyoruz ki merak etme, ben sıkı para politikasını devam ettirdikten sonra faizi indireceğim. Bunun da sözünü veriyoruz. İlk önce carry trade'den kazandırıyoruz. Buraya geliyor. TL mevduatından nemalanıyor. Ama esas kazanç noktası için nereyi bekliyor? Tahvilleri bekliyor. Şimdi bakın, tabii bu yabancıya tefeci diyenler de var. Bu yabancılara hedge fund, yani kısa vadeli al sat diyenler de var. Öyle ya da böyle ama bizim döviz ihtiyacımız nedeniyle bu tefeci ise tefeci, bir fonsa fon, adına her neyse deyin, bu yabancılara ihtiyacımız olduğu gerçeği masada duruyor. Yabancının ne türünü sevmeliyiz o ayrı bir şey ama o gerçekten ciddi yapısal reformlar gerektiren bir husus ki şu andaki ekonomi modelinde böyle bir yapısal reform da ortada yok. Bu yabancıları çekmek için de işte ne yapıyoruz? Demin dediğim gibi stabil kur, yüksek faiz ve faiz indirim döngüsü öncesi bunlara kazanacakları finansal araçları sunmak zorundayız. Faiz düşerken tahvilin fiyatı artar. Yani esas kazanç ve çok artar, kat kat artar. Esas kazanç yabancı açısından orada oluşur. Yani carry trade dediğimiz şu an geldi. <clears throat> TL mevduatından beslendi. Tamam, bu da çok ciddi bir dolar bazında senelik %50'leri konuştuğumuz bir kazançtan bahsediyoruz. Ama esas bizim bu parayı hem bizim ülke için biraz bağlayabilmemiz hem de yabancıyı şevklendirebilmemiz için tahvillere sokmamız gerekiyor. Dolayısıyla eninde sonunda faiz indirim döngüsünden önce yabancıya tahvili vermek durumundayız. 5 yıllık 10 yıllık tahvili. Kesinlikle vermek durumundayız bu ekonomik politika çerçevesinde. Bu işin yabancı yönü. Diğer bir yönü de şu, şunu ifade edelim. Tasarruf olmadığı için ve kamu özel işbirliklerini de gündeme getirdiğimiz için evet faiz yükümüz çok fazlalaştı ve uzun vadeli borçlanıyoruz. Tasarruftur esas konuşacağımız. Borç yönetimini iyi yapamamanın sebebi tasarruftur eğer öyle bir şey varsa. Bizde tasarruf olmadığı için, yani devlet harcamalarında keskin bir düşüş gözlenmediği için reel olarak belki artış yok, enflasyon kadar bir artış var ama bir düşüş yok. Halbuki ne beklemeyiz? Düşüş beklemeliyiz ki bütçe rahatlasın, nakit akışı rahatlasın. Şimdi bu nakdi 2 yıldan çekmek istiyorsunuz. 2 yıllık tahvillerle yabancıyı mutlu edemeyeceğiniz gibi bankaları da mutlu edemezsiniz. Ama bankalardan önce şunu söyleyeyim. 5 ve 10 yıllık arzlara baktığımızda özellikle 2024'te çok olduğunu, 2025'te az olduğunu görüyoruz. Çünkü o beklenen hamle daha gelmedi. O beklenen hamle daha netleşmedi. Ama diğer taraftan her tahvil piyasasının da likiditesinin korunması gerekiyor. <clears throat> Yani alım ve satım işlemlerini gerçekleştirecek derinliğin sağlanması gerekiyor. Bu da ayrı bir neden. Şimdi ben esas bankalara gelmek istiyorum.
2024'ten itibaren, yani rasyonel politikaya geçildiğinden itibaren bankalar, tabii ondan önce sefaat sürmüşlerdi. NAS deneyiyle birlikte resmen sefaat sürmüşlerdi. Ama sonraki dönemde bankalar adeta finansal performans olarak son 20 yıllarının en kötü zamanlarını geçirdiler. Geçirmeye de devam ediyorlar. Hatta öyle ki hep bunu söyledik. Artık bu net enflasyon muhasebesi uygulanmış olsaydı birçok bankanın reel olarak zarar yazdığını görecektik. Sermayelerinin enjekte edilmesi, büyümesi gerektiğini görecektik. Bu olmadı. Adeta bir bilanço makyajlama olarak değerlendirilebiliriz. Enflasyon muhasebesi uygulanması gereken banka bilançolarına enflasyon muhasebesi maalesef uygulanmadı ve algısal olarak bankalar kar ediyor gözüktü. Fakat gerçi herkes biliyorlardı. Tam 19 Mart öncesinde bir umut belirdi ve bu umuda istinaden, yani faiz indirimi gelirken, ki şunu da söyleyeyim, bankalar gene faiz indirim sürecinde kar ederler. Niye? Çok basitçe bir daha söyleyeyim. İşte bu süreç gelirken %40'lardan kredi vermeye başladılar. Niye? %40'tan verdim. 46. Evet. Şu anda zararda gözüküyorum ama düşecek düşecek faiz 40'ın altına düşmeye başladığı zaman mevduat faizi de düştüğü için artık topladığım parayı daha pahalıya satabiliyor hale gelecek. Adeta bankalarla yapılan toplantıda ekonomi yönetimine güvenen banka idareleri bu kredileri vermeye başlamışlardı 19 Mart'tan önce. Ayrıca tahvil de almaya başlamışlardı. Çünkü nasıl yabancı öyle düşünüyor? Bankada diyor ki ben yeterince zarar ettim. Öz sermaye karlılığım yerlerde. Artık faiz indirim döngüsü var. Ben tahvilleri alayım. Bu tahviller faiz düşüş sürecinde bana kar yazdırsın. Ama 19 Mart'tan sonra gelen adeta önden yüklemeli sıkılaşma. Yani evet, politika faizi 46'ya geldi ama Merkez Bankası likidite açığı yaratmak suretiyle bankaları gecelik borçlanmak durumunda bıraktı. Yani haftalık değil. Hatta bir ara biliyorsunuz haftalık repo ihalelerini durdurdu. Gecelik nereden borçlanacak? Üst banttan. Üst bant neydi? %49. İşte bu durum referans faizi %49'a çekti. Adeta mevduat faizlerini yukarı itti. Çünkü dediğim gibi likidite açığı olduğu zaman bankanın nakde ihtiyacı oluyor. Gecelik borçlandığı zaman üst banta gidiyor %49'a, haftalık ihale yok. Bu şekilde de aslında önden yüklemeli yaptı. Faizleri %49'a çekti. Arkadaşlar bu likidite açığına da şöyle değinelim. Likidite açığı azalırsa veya likidite pozitife geçerse alt banta doğru kayarsın. Bu sefer politika faizin alt bantına doğru kayarsın. Niye? Bu sefer elindeki fazla parayı verirsin, merkeze der ki alt banttan veriyorum.
Dolayısıyla Merkez Bankası sadece politika faiziyle değil, likidite yönetimiyle de adeta mevduat faizlerinin yukarı gitmesini temin etti. Bu durumda aşırı bir sıkılaşma getirdi ve bankalar adeta dayak yedi. Yani tam kar ümitleri doğmuşken ki 6 aylıklarda bunların hepsini gözlemleyeceğiz. Bankalar çok ciddi zararlar yazdılar. Bankalar çok ciddi nakit yönetimi problemleriyle karşılaştılar. Ve şu anda bankaların kurtarılması gerekiyor. Yani enflasyon muhasebesi uygunsa da enflasyon gündemden kalkarsa gelen bilançolardaki, gelen finansallardaki kötüleşmeye karşı bankaların kurtarılması gerekiyor. Niye? Hem sermaye yeterliliğinin korunması hem de olası sermaye enjeksiyonu ihtiyacının azaltılması için. İşte ben de şu soruyu soruyorum. Acaba uzun vadeli borçlanmalar, hele şu sıra merkez faiz indirim sinyalini vermiş durumdayken, Haziran değilse en geç Temmuz'da ve çok dillendirildi. Üst bantın aşağı çekileceğini ben 19 Haziran toplantı sonrasında bekliyorum. Acaba hazine ve merkez birlikte bankaları kurtaracak mı? Yani tam faiz indirimi öncesi hazine ciddi bir borçlanma ihalesine çıkıp 5 yıllık 10 yıllık bunları bankalar alıp daha sonra faiz indirimi yapılacak. Sanki bana biraz öyle geliyor. Ama tekrar edersek şunu ifade edelim. 5 yıllık ve 10 yıllık borçlanmaların enflasyon beklentisiyle hiçbir ilgisi yok. 5 yıllık ve 10 yıllık borçlanmalar bu ekonomi politikasının yabancılar veya tefeciler için bir cazibiyet, piyasada bir likidite derinlik ve bana göre bankaları kurtarmak için yapıldığı aşikar. Değerli Paramedya TV izleyenlerimiz, hepinize saygı ve sevgiler.